Öyle bir döverim ki seni artık intikamımı aldım aldım sayılmaz. Senin daha işin var. Annene söyledim diye şekil yapma. Bir kere Sedat, senin de fazla abonen var diye şekil yapma.
Lan Sedat'ın kaç abonesi var?
Böyle güzel Bisikletim var diye şekil yapma. Hep böyle şekil yapma. Futbolu iyi biliyorsun diye topu almaya çalışma. Bir kere sen bizim arkadaşımızsın ve iyi davranmalısın. Seymen, bana kötülük yaptıkların bütün hepsini ödeyeceksin. Seninle hala da işimiz bitmedi. Seninle işimiz bitmeyecek. Seni öyle bir döveceğim ki seni öldürene kadar döverim belki.
Kanka çocuğun 12 videosu.
Anla bunu. Doruk en iyi arkadaşım. Ona diss atmam. O bir kere en iyi arkadaşım. Benim korumam olarak arkadaşım. Ding, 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 ding. Tabuçu rezleri koyayım.
Tabi oğlum. Lan neden saçıyorsun?
Mete, Sedat, Seymen.
Kanka.
Di, di, ni, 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 ni,
Kanka Sedat'ın 37 abonesi var lan. Kanka. Bak bak bak.